Free Fire tarihindeki en efsane hassasiyet ayarı.
Only one that's winning or the only one that's quitting.
Abi birinci kafayı yapsın da sana böyle güzel gelir yani abi böyle.
So get up and stay committed. Don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning.
Abi böyle gelir mi? Gelir tabi.
Make your own damn decisions. Don't let others make you victims.
Oy!
Have a thought and have a vision.
Abi kafaya bak.
Don't get caught up in the millions, yeah.
Oy kardeşim yani yani sen bilmiyorum.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Abi açık verdi mi gider yani, ben söyledim.
Yeah, I'ma make this shit hot.
Bana öyle artist.
Oh, I'ma light this shit up.
Yepyeni video olan tekrardan selamünaleyküm dostlarım. Dostlar uzun süre sonra geri döndük. Hem elmas çekilişiyle hem de normal efsane bir hassasiyet ayarıyla geri döndüm. Arkadaşlar öncelikle videoya bol bol like bekliyorum ve bol bol yorum bekliyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Efsane videomuza geçelim arkadaşlar. Gençler geri döndük ama efsaneye döndük bu arada. Ya abi sizlere öyle bir ayarla gelmişim var ya. Yani gördüğünüz gibi iğne deliğinden daha bir de bir kafayla geldik. Gençler öncelikle çok heyecanlıyım. Yemin ederim öncelikle çok heyecanlıyım. Bunu belirteyim. Hani gelişimiz de bu arada efsane oldu bu kafayla. Arkadaşlar efsane bir ayarla geldim. Efsane bir dönüş yaptım. Efsane bir dönüş yapacağız arkadaşlar kısaca. Yani artık düzenli olarak videolar gelir arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Abi nerede bu? Abi çok iyi vurdum. Yani bana öyle eğil kalk yapma, adam korkmaya başladı lan. Şimdi o kafaları yedi ya. Bak ben, ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? O kafalardan sonra bak bu beni tarayacak. Oo silahlar güzel. Yine one shot silahlar güzel güzel. Sevdim seni kardeşim, gel. Abi ben var ya bu beni tarayacak, ben inanıyorum. Abi nerede? Oy kardeşim yani yani sen bilmiyorum yani ki karşında Haylaz var gelmiş ona artist artist hareketler yapıyor yani böyle olabilir mi sence ya? Ya yemin ederim öyle bir özlemişim abi. otuz gündür oyuna girmiyorum gençler yani. otuz gündür oyuna girmiyorum. Hani otuz gün az bir süre değil yani gençler. Oha bak bak nasıl kandırdı beni. Adamdaki gelişe bakar mısınız gençler? O korkuya bakar mısınız yani? Açık verse gidecek. Bak açık verdiği gibi gidiyor bak, izleyin. Abi açık verdi mi gider yani, ben söyledim. Bana öyle artist artist hareketler yapma kardeşim. Evet gençler geri döndük ama efsane döndük bu arada. Yine bir evet yine bir Suriyeli kesin çıkmıştır. İsmini şu an bakamıyorum ama yani kesin Suriyeli çıkmıştır abi. Ben bu Suriyelilerden çektiğim kadar bu oyundan başka bir şey çekmedim abi.
Abi birinci kafayı yersin daha. Siftah senden kardeşim. Siftah senden bir sıfır. Abi güzel bir kafaydı. Şimdi felaket. Ya abi o kadar özlemişim ya. Abi bir insan bir oyunu bu kadar mı özler yani? Yemin ederim bir insan bu oyunu bu bir oyunu bu kadar anca bir insan anca bu kadar oyunu özleyebilir bu arada. Kardeşim aynen sen bana aynen hayaller kurun, şimdi kafa atacağım falan Haylaz'a. Şimdi o kafadan sonra sana bir kafa daha böyle güzel gelir yani abi böyle. Abi böyle gelir mi? Gelir tabi. Adamın aklı uçtu kardeşim. Kardeşim yemin ederim çocuk oyunu silmeye gitmiştir desem yeridir yani. Bu kafalar nedir abi? Dediğinizi duyar gibiyim. Bu arada hassasiyet videonun sonunda olacak bu hassasiyettir. Bu attığım kafaların hassasiyeti. Kardeşim neredesin? Çok güzel kafa. Canım neredesin? Niye pusuyorsun hala? Arkadaşlar çocuk kafadan sonra çıkmadı, bir yerde yok. Ben size bir şey söyleyeyim, bu çocuk hala burada. Çocuk bence burada kaldı. Abi bu kafaya baksana abi. Kafanın güzelliğine bak ya. Ya bu yemin ederim çocuk abi oyunu siler şimdi. Çocuk oyunu silmeye gitti diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar yani uzun süre sonra geri dönmüşüz. Yani videoya bol bol bir like bekliyorum abi. Çok like bekliyorum. Yani bu videoyu var ya patlatın arkadaşlar. Her izleyen bir like atsa köşeye döner. Yani gel bakayım Cano. Çok güzel kafa. Arkadaşlar o kafalardan sonra daha çıkmaz bu. Gerçekten o kafalardan sonra daha çıkmaz bu. Baksana bak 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 bak. Abi kafanın güzelliği şaka mı? Kardeşim sen hala neyin artistliğine güveniyorsun ben anlamadım ki. Ya kafaya gel ya. Abi vallahi felaketiz yani. Geri dönüşümüz efsane oldu. Oyuna ara verdim. Daha bir iyi olmuşum. Arkadaşlar otuz gündür oyunu hani yirmi otuz gündür video gelmiyor, sanki daha iyi olmuşum ya. Ara vermek sanki iyi oldu gibi bir şey yani. Bilmiyorum, anlamadım. Tam çözemedim. Oy! Abi kafaya gel ya. Abi beşte beş kafa yani felaket. Evet arkadaşlar bir, bir videonun sonuna doğru yaklaştık. Şimdi sizlerle birlikte hassasiyet ayarımı paylaşacağım. Böyle canlı canlı bazıları diyor işte abi yok ee, adı neydi? Arkadaşlar böyle yok fotoğraf olarak atıyorsun inanmıyoruz falan diyor demişler. Artık bizde kanıt arkadaşlar. Aldı şöyle görün.
Benim her şeyim doğrudur. Yani hiçbir yanlışım olmadı bugüne kadar. Yanlışımız da olmaz. Görmüş olduğunuz gibi genel kısmını doksan beş yapın arkadaşlar. Genel kısım yüz yapılmaz ve aşağısı yapılmaz. doksan beş en ideal şeydir arkadaşlar genel ayar olarak. Kırmızı nokta her daim seksen ikide tutun bak. Hangi telefon olursa olsun seksen ikide tutun. iki x dürbün küçük telefonlarda söylüyorum özellikle. Küçük telefonlarda arkadaşlar elli sekiz, büyük telefonlarda seksen iki. dört x dürbün şöyle aktarayım arkadaşlarıma. Büyük telefonlar için seksen bir, küçük telefonlar için altmış bir. Tüfek dürbünü olarak yetmiş beş en ideali arkadaşlar. Hani tüfek dürbünü zaten yetmiş beş normal ayarı, olması gereken ayar. Serbest bakış her daim, her telefonda, her cihazda elli. Bilgisayar olsun başka bir şey olsun bak. Serbest bakış her daim elli olması lazım. Hani diğer videolarda böyle kontrol ayarları komple bir ayar videosu da gelebilir. Neyse Allah'a emanetsiniz gençler. Ayarımızı da gördünüz. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Yani TikTok'ta yayınlar da açıyoruz. Orada bekliyorum sizleri. Her akşam yayın açıyor, yayın yapıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay.